Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Suriye her gün şaşırtmaya devam ediyor. S D G ile H T Ş arasında dur kalk yapan müzakereleri ve cihatçıların orduya dahil edilmesine ilişkin gelişmeleri aktarmak istiyorum bugün. Suriye Demokratik Güçleri ve Kuzeydoğu Suriye'deki özerk yönetimin temsilcilerinden oluşan müzakere heyeti cumartesi akşamı Şam'da H T Ş yönetimiyle masaya oturdu. Heyetler arası görüşme olarak ele alırsak bu bir ilk sayılır. Daha önce hazırlık toplantısı çerçevesinde üç kez buluşma olmuştu. İlki Mazlum Abdi'nin H S K'de yaptığı görüşmeydi H T Ş temsilcisiyle. Şam'daki görüşme üç gün gecikmeyle gerçekleşti. Heyetin ziyareti A B D'nin Suriye özel temsilcisi Thomas Barrack'ın yirmi dokuz Mayıs'taki Şam temaslarına denk getirilmek istenmişti. Ama H T Ş özerk yönetimin heyetini bekletti. Bunu reddetti diye aktaranlar da oldu. Yani H T Ş, Amerikan özel temsilcisinin gündemini başkalarına kaptırmak istemedi. Araya Kürtlerin girmesini engelledi. Ayrıca bu geciktirme meselesinde H T Ş'den S D G'ye yönelik bir tepki de var sanki. Tepki derken işte Kürtlerin daha önce dillendirmedikleri federasyon talebine yönelik bir şey. yirmi altı Nisan'da Kamışlı'da N K S ve P Y D çizgisindeki partilerin katıldığı Kürt Ulusal Konferansı'nda ortak bir tutum belgesi kabul edilmişti. Daha çok Kürt Ulusal Konseyi yani N K S'nin talebiyle bildiriye giren federasyon talebi Şam'da tepki çekmişti. Colani S D G'yi on Mart Anlaşması'nı ihlal etmekle suçlamıştı. Amerikalıların arabuluculuk ettiği anlaşma. otuz bir Mayıs akşamı Şam'da gerçekleşen görüşmeye gelirsek, bu on Mart Anlaşması'nı hayata geçirmeye yönelik bir, e, işte müzakere. E, ilk temas iki tarafta olumlu geçtiğini not ediyor. Şam heyetinin sözcüsü İçişleri Bakan Yardımcısı Ziyad El Aiş, e, toplantı olumlu bir atmosferde sorumluluk duygusuyla gerçekleşti dedi. Suriye'nin birliğine ve ege-, egemenliğine hizmet eden yapıcı diyalog ve işbirliğine olan bağlılık teyit edildi. Yani tarafların açıklamasına göre böyle. Özerk yönetimin, e, sözcüsü, e, heyetin sözcüsü Yaser Süleyman da görüşmenin olumlu ve yapıcı bir atmosferde geçtiğini belirtti. Peki bu olumlu hava on Mart'taki uzlaşmayı bir adım ileri taşıyacak somut sonuçlar içeriyor mu?
Ortak açıklamaya bakarsak sonuçlar sınırlı. Buna otomatik olarak evet demek çok zor. Kanaatime göre taraflar hala on Mart'taki zeminde top çeviriyor. Halep'teki esir takas, esir tutuklu takası tabii bunun istisnası sayılabilir. Oraya geleceğim. Fakat önce şunu belirtmek lazım. Kuzeydoğu Suriye'deki statükoyu değiştirecek, yani yeni Suriye'deki entegrasyonu sağlayacak hiçbir somut gelişme kaydedilmişe benzemiyor. Son görüşmede de buna yönelik bir şey yok. En azından açıklamaları baz alırsak e, durum şöyle. Yani evet, taraflar diyaloğu açıklar. on Mart anlaşmasına önem atfediyorlar. Bunun için komiteler kurup yol almak istiyorlar. Yani çatışmadan kaçınıyorlar ama pozisyonlarını birbirine yaklaştıracak ciddiyette bir entegrasyon mekanizması kurulmuş değil. Bunu geciktirme yönünde eğilim sergileniyor. H T Ş içeride gücünü, dışarıda da ilişkilerini tahkim etmek için bekliyor. Geciktirmenin belki bir nedeni bu. Yeterince güçlü değil. S D G ile S D G'ye karşı elinde kozları henüz güçlü değil. S D G'de H T Ş'nin tökezleyeceği, çıkmaza gireceği, uluslararası alanda kendisine açılan kredilerin tükeneceği ve Kuzeydoğu Suriye'deki modelin Suriye geneli açısından kıymetinin anlaşılacağı anı bekliyor. Şimdi bir taraftan Trump'ın Riyad'da aldığı kararlar H T Ş'nin önündeki bariyerleri tek tek yıkıyor. Böyle bir yeni denklem var. Bu üstesinden e, yani Suriye'deki mevcut tablo H T Ş'nin üstesinden gelebileceği e, bir tablo değil şu anda ama e, dönemsel olarak rüzgarı e, işte arkalarına aldılar. Bu da tabii S D G'nin zeminini aşındıran bir şey. Görüşme sonrası ortak açıklamaya göre dört madde üzerinde uzlaşma sağlandı. Çıkan sonuçlar diye aktarılıyor. Dört maddenin ilkinde deniliyor ki on Mart Anlaşması'nın uygulanmasını takip etmek üzere uzmanlardan oluşan alt komiteler kurulacak. Komitelerin kurulması e, zaten on Mart Anlaşması'nın sekizinci maddesinde öngörülmüş bir meseleydi. Bugüne kadar kurulamadı. Sadece heyetler oluşturuldu. Yani e, iki tarafın heyeti oluşturuldu. Şimdi bu hedef tekrarlanıyor. Pratiğe en yakın sonuç ikinci madde olabilir. Orada ne var? Eğitim, öğretim sürecinin bütünlüğünü garanti altına alacak şekilde uyum tesis edilecek deniliyor. Sınavlar ve sınav merkezleriyle ilgili çözülmemiş sorunlar çözülecek. Öğrencilerin hakları sağlanacak. Şimdi bu ciddi bir mesele. Öğrenciler açısından ve aileler açısından ciddi mesele. Belki ivedilikle Bunun için komite kuracaklar. Sınav dönemi yine geldi. Bugün ilk dönem, yanılmıyorsam on altı Haziran'da ikincisi olacaktı. Öğrenciler bu sınavlar için S D G bölgelerinin bölgesinin dışına çıkmak zorunda kalıyor. Her açıdan külfet, zahmetli bir şey. Aileler açısından, öğrenciler açısından da bu sorun yıllardan beri tekrar eden bir sorun. Suriye'nin genel durumu açısından. Öğrenciler şimdi mağdur edilmesin diye bu konuda belki hızlıca sonuç alabilirler. Fakat müfredat farklılıkları gibi konuları kolayca çözemezler diye düşünüyorum. Ana dil meselesi dışında farklı anlayış ve bilgilere dayalı kitaplar okutuluyor okullarda. Kürtçe eğitim gibi temel bir mesele var ki bunun yeni anayasa ile çözülmesi gerekiyor. Haliyle şu anki konuşulan şeyler bunlar değil. Kürtlerin Kürtçenin resmi dil olarak tanınması talebi var malum. Yeni anayasada pek çok e, açıdan e, işte kavga konuları var. E, oraya sıra gelince muhtemelen kıyamet kopacak. Her şeyden önce laiklik isteyenlerle şeriat isteyenler karşı karşıya gelecektir. Ve tabii etnik, mezhebi, dini temelde çatışan talepler de söz konusu. H T Ş'nin eğilimi belli, pek çok kesimi tatmin edecek, taleplerini karşılayacak, içine alacak bir yaklaşım da sergilemiyor. Ortak açıklamadaki üçüncü maddeye gelirsek bu meseleyi bir kenara bırakalım. Yerinden edilenlerin dönüşü için mekanizmalar geliştirilecek deniliyor. Dönüşleri engelleyen faktörler ortadan kaldıracak. Bu da büyük bir mesele arkadaşlar. on Mart Anlaşması'nda zaten yer alıyordu bu konu. Bu konu kontrol alanlarıyla doğrudan ilgili bir mesele. Çözümü başka gelişmelere bağlı daha doğrusu. Sadece H T Ş ile S D G arasındaki görüşmelere ya da yakınlaşmalara bağlı değil. Şöyle ki Kürtlerin üzerinde durduğu dört yer var. Afrin en başta, Tel Rıfat, Şehba bölgesi yani, Tel Abyad ve Rasulayn bölgeleri. Buralar Türkiye'nin askeri harekatlarla işte Suriye Milli Ordusu bileşenleriyle birlikte Y P G'yi çıkarıp işte kontrole, kontrolü ele aldığı yerler. H T Ş'nin önce bu meseleyi Türkiye ile halletmesi gerekiyor. Bu alanlardaki Suriye Milli Ordusu bileşenlerinin yeni orduya tam entegre edilmesi, belki Türk askerlerinin çekilmesi ve yeni ordunun buralara yerleşmesi, kontrolü ele alması vesaire gerekiyor ki bu dönüşlerin de önü açılabilsin. Özerk yönetime bağlı güçlerin, asayiş başta olmak üzere bunların buralarda görev alıp alamayacağı da belli değil. Yani Türkiye'nin buna izin verme ihtimali zayıf. Türkiye'nin, Ankara'nın tutumu burada belirleyici olacak, öyle anlaşılıyor. Son günlerde Türk ordusu Kamışlı tarafı başta olmak üzere sınır hatlarında yeniden hareketlenmişe benziyor. Sevkiyatın nedeni tam olarak nedir? Doğrusu bilmiyoruz.
E, operasyon beklenmediğine göre bu koşullarda müzakere sürecini hızlandırmak ve S D G üzerinde baskı kurmak olabilir mi? Olabilir. Malum Erdoğan S D G'yi anlaşmayı oyalamakla suçlamıştı Azerbaycan dönüşünde. Tam anlamıyla anlaşmanın hayata geçirilmesini istiyor Erdoğan. O yüzden de belki bu hareketlilik baskı kurma e, amacıyla e, yapılan bir hareketlilik olabilir. Şimdi tekrar anlaşmanın maddelerine dönersek, daha doğrusu müzakerelerden çıkan sonuçlardaki dördüncü maddeye dönersek, Halep'in Kürt mahalleleri Eşrefiye ve Şeyh Maksut'ta bir Nisan'da sağlanmış olan mutabakatta yaşanan tıkanmaların giderilmesinden söz ediliyor. Halep mutabakatı on Mart Anlaşması'nın pratiğe aktarılması açısından bir ilk deneme alanıydı. Mutabakat e, işte esir takasının ikinci aşamasında birdenbire tıkandı. Buradaki tıkanmada işin ucu Türkiye'ye de değiyor. E, Y P G'nin e, mahallelerin güvenliğini kendisinin eğitip donattığı asayişe bırakıp Fırat'ın doğusuna çekilmesi e, işte mutabakatın tarafları açısından e, ilk adımdı. E, memnuniyetle karşılanmıştı ama esir takasında birdenbire dediğim gibi kriz çıktı. Mutabakata göre altı yüz kişi bırakılacaktı. üç Nisan'daki ilk e, aşamada iki taraftan toplam iki yüz elli kişi bırakıldı. İkinci aşamada işte yirmi sekiz Mayıs'ta planlanmıştı ikinci aşama. Aileler beklediler, toplandılar, beklediler. Olmadı. Büyük bir öfke yaşandı. Taraflar birbirini suçladı. Halep'te işte bu iki mahallenin meclislerinin eş başkanı Hefin Süleyman'a göre H T Ş yönetimi Y P J'den kadın tutsakları bırakmayı reddettiği için bu takas gerçekleşmedi. Fakat Halep'te H T Ş'ye yakın kaynaklar farklı bir şey söylüyor. Onlara göre ise S D G'nin S D G Türkiye'nin desteklediği Suriye Milli Ordusu mensuplarını bırakmayı reddettiği için kriz çıktı. Bunların sayıları da yaklaşık yetmiş kişi vesaire. Şimdi iki tarafın aslında gerekçeleri çok ikna edici durmuyordu. Başka bir şey olmalı derken Enab Beladi e, haber ajansı bir e, bilgi geçti. Halep'teki kaynaklardan aktarıyor. Buna göre S D G'nin bırakılmasını istediği Y P G, Y P J mensuplarından bir kısmı Havar Kilis'te tutuluyor. Türkiye sınırının yakınında Çobanbey ile Azez arasında bir köy burası. Buradaki cezaevi Türkiye'nin denetimi altında ve Türkiye bunları Kandil'le bağlantılılar diye de muhtemelen bırakmak istemiyor ya da izin vermiyor. Suriye Milli Ordusu ya da MİT'in ele geçirip işte Türkiye'ye transfer ettiği kişiler de var. Edilmeyenler de anladığım kadarıyla burada tutuluyor. Havar Kilis'tekiler ile S D G'nin elindeki yetmiş Suriye Milli Ordusu üyesi birbiriyle bağlantılı olarak bu tıkanmanın nedeni gibi duruyor ya da duruyordu. Şam'daki toplantının ardından bugün bir gelişme yaşandı ve takas, ikinci aşamadaki takas nihayet gerçekleşti. Özerk yönetime bağlı iki yüz doksan üç esir tutsak, diğer tarafta da yüz yetmiş altı esir tutsak bırakıldı. Anlaşılan, daha doğrusu uzlaşılan konuların işte takibi içinde bir ikinci toplantıda planlanıyor. Tekrar Şam'daki görüşmeye dönerek söylüyorum. Peki doğrudan bölgenin statüsünü ilgilendiren meselelerde neler konuşuldu? Tabii şeyde bunlar, bu bilgiler yok. E, ortak açıklamada on Mart anlaşması S D G'nin kontrolü altındaki bölgenin askeri ve sivil kurumları ile birlikte yeni Suriye Devleti'ne entegre edilmesini öngörüyor. Sınırlar, gümrük kapıları, petrol ve doğalgaz sahaları, enerji santralleri ve barajlarda işte yeni devletin kontrolünün tesis edilmesi meselesi bu. Bunlar sürecin bir özerkliğe gidip gitmeyeceğini belirleyecek e, konular, konu başlıkları. Şarkul Evsat gazetesine konuşan bir Kürt kaynağa göre özerk yönetim, e, daha doğrusu özerk yönetimin heyeti ekonomik, siyasi, idari ve güvenlik meselelerini içeren bir dizi müzakere paketi sunacak. Yani buradan anlıyoruz ki taraflar henüz elini çok fazla açık etmiş gözükmüyor. Önce yani bu, bu müzakerede tutumlar e, masaya gelmesi gerekiyor. Genel şeyler biliniyor da yani birebir başlık başlık. Deir ez-Zor kırsalında işte El Ömer dışında Tanak, Vert, Teyim sahaları başı çekiyor. Halledilmesi üzerinde konuşulması gereken işte buraların kontrolü nereye varacak? Ee, bildiğimiz kadarıyla S D G tarafı belli bir e, gelirden yüzde e, pay belirlenmesi koşuluyla merkezin e, kontrolünün tesisine e, işte evet diyor ama karşı taraf e, tam kontrol istiyor. E, yani bir anlamda e, aslında Irak tarafında tekrar e, olan şeyin Suriye'de tekrar edilmesini istemiyor Şam tarafı. E, yine e, petrol sahası derken işte T iki istasyonu, Cafra, Afra, Kevabi, Carnuf, Azrak, e, Kahar, Şüeytat, e, Galban gibi sahalar var. Çok sayıda yerden bahsediyoruz. Sonuçta Suriye'de petrol zenginliğinin yüzde seksen beşi ya da yüzde doksana varan kısmı buralarda. E, Şedadi, Cepse ve Hol gibi yerlerde doğalgaz sahaları mevcut. Konaka e, ayrıca en büyük saha. Doğalgaz üretiminin de yüzde kırk beşi, ellisi işte S D G'nin kontrol ettiği yerlerde. iki bin on birden önce Deir ez-Zor'daki sahalar günde yaklaşık iki yüz bin varil petrol üretiyordu. Suriye ölçeğinde fena değil. Tabii ki yani diğer ülkelerle kıyaslarsanız çok cüzi bir şey, küçük bir şey. Rimelan sahasında bin üç yüz civarında kuyudan, e, kuyudan söz edebiliriz. doksan bin varil petrol çıkarıyordu buralar. E, bu miktar Süveydiye sahalarında yüz on altı bin e, civarında vesaire. S D G'nin entegrasyonu ilgili tartışma da hala temel soru, e, e, temel bir mesele, yanıt e, arayan bir soru e, söz konusu burada. S D G yeni orduda özelliğini koruyabilecek mi, koruyamayacak mı? Kendi bölgesinde kalıp bu bölgeyi kontrol edebilecek mi, edemeyecek mi? Yani Savunma Bakanlığı altında nasıl bir statü elde edecek? Bütün bunlar e, çok ciddi konular. Şu anda S D G'nin hükmettiği askeri güvenlik gücü, Colani yönetiminin hükmettiği kapasitenin çok çok üzerinde. E, A B D'nin bu gücü bırakmaya niyeti de yok. E, niyeti entegre edip Suriye'nin istikametini tayin edecek e, bir e, denklem oluşturmak, kurmak. Garip olan sadece S D G'nin entegrasyonu değil, yabancı cihatçıların da yeni orduya sokulması konusunda bir tutum değişikliği görüyoruz. Bugün gelen bir bilgi, yabancı cihatçıların orduya alınması konusunda Colani'nin ısrar ettiği bir plan vardı. Amerika'dan da bu plan onay almışa benziyor. Çok enteresan bir durum. Yaptırımları kaldırıp Şam'la çalışmaya başlaman, başlayan Trump, e, malum Riyad'da yabancı savaşçılar Suriye'den gönderilmeli şartını koşmuştu. Beş koşuldan biri buydu. Şimdi özel temsilcisi Barrack bu konuda Reuters haber ajansının sorusu üzerine bir açıklama yaptı. A B D'nin Colani yönetiminin binlerce yabancı cihatçıyı Suriye ordusuna dahil etme planına bunun şeffaf bir şekilde yapılması koşuluyla onay verdiğini söyledi. Suriyeli üç savunma yetkilisi de çoğunluğu Uygur e, olmak üzere yaklaşık üç bin beş yüz yabancı savaşçının yeni kurulan seksen dördüncü tümene katılacağını kaydetti. Şimdi bu mesele birkaç gün önce E, yani bir, daha doğrusu iki hafta önce demek lazım. E, Uygurlar başta olmak üzere yabancı savaşçıların seksen dördüncü tümene katıldığı öne sürülmüştü. Fakat bu reddedilmişti daha sonra. Demek ki bu konuda alttan alta başka şeyler pişirildi. Suriye Savunma Bakanı'na yakın iki kaynağa göre Colani, batılı muhataplarıyla yaptığı görüşmelerde yabancı savaşçıları yeni orduya katmak yerine eğer dışarıda bırakırsak işte daha riskli bir durum oluşur tezini işlemiş. Bu durumda cihatçıların El-Kaide ya da IŞİD'in yörüngesine gireceğini söylemiş, savunmuş. Öyle anlaşılıyor ki Trump da bu teze ikna oldu. IŞİD'in artan saldırıları da söz konusu. Bu da U dönüşünde belki etkili olmuş olabilir. Bu konuyla ilgili ayrı bir program yapmayı düşünüyorum yarın öbür gün. O yüzden şimdilik kısa kestim. Barrack Türkiye'de N T V'ye de bir e, röportaj verdi. Orada da S D G desteği kesmenin söz konusu olmayacağını yinelerken Amerikan askeri varlığının azaltılacağını da net bir şekilde dile getirdi. Yani hem S D G'yi hem H T Ş'yi memnun eden bir orta yol tutturmuş bir e, Trump e, yönetimiyle karşı karşıyayız. N T V'nin sorusu tam olarak şu: A B D işte S D G'ye verdiği desteği e, ne zaman kesecek diye hani sorulsa e, işte DAEŞ ile mücadele deniliyor. Sizce A B D ne zaman e, tamam Y P G'ye ihtiyacımız yok diyecek, böyle bir gün gelecek mi? Barrack ise şu yanıtı vermiş. Bence bahsettiğiniz e, sonuç aynı şekilde e, bu, bu sonuç değil. Çünkü S D G bir müttefik, S D G'ye verilen destek bir müttefike verilen destektir. Kongremiz için çok önemli bir faktördür. Onları yeni e, işte Suriye hükümetine entegrasyon, entegre etme konusunda yönlendirmek e, çok ama çok önemli. Herkesin beklentilerinde makul olması gerekiyor. Burada tabii söz e, Erdoğan'a e, gidiyor, mesaj Ankara'ya. Başkan Trump e, işte Erdoğan için inanılmaz bir şey yaptı. Bu yeni e, rejime şans vereceğini söyledi. Hiç kimse bunu tahmin et, etmemişti. Tabii ki bizim askeri üslerimizin azalması da önemli. sekiz üsten sonunda biri kalacak. Böyle demiş. Yani e, tabii e, Amerikalılar hali hazırda e, en stratejik iki yerden çekildi. El Ömer petrol sahası ve Konoko doğalgaz sahası. Buradaki üsleri boşalttılar. Evet, buraları hala S D G kontrol ediyor ama özünde bu çekilme H T Ş'ye doğru bir atılmış bir adım gibi duruyor. Yani Suriye'nin zenginliklerini artık biz kontrol etmiyoruz diyerek olası bir e, işte kontrolde olası bir statü değişikliğinin de önünden çekilmiş oluyor Amerikalılar. Tabii bunun güçlü olmasını istemedikleri için de müzakere masasını bizzat kendileri kurdu. on Mart anlaşması esasen bu yaklaşımın bir sonucuydu. Entegrasyonun alternatifi nedir? Bölünmedir. Bunu herkes görüyor. Çünkü sözünü ettiğimiz güç az bir güç değil. Rakamlar farklı. Ee, yine de A B D'nin desteğiyle teşekkül eden S D G'nin askeri mevcudunun yetmiş seksen bin civarında olduğunu söyleyebiliriz. Ee, bir tarafta asayiş, e, organize suçlar, terörle mücadele, trafik polisi gibi birimlerden oluşan iç güvenlik güçleri var. on bin kişiyi de on bin kişi oluyor bunlar. Bunları da eklersek toplam yüz bini aşan bir silahlı güçten söz ediyoruz. Dağılan Suriye ordusunun askeri mevcudiyeti yüz otuz bin civarındaydı. E, tabii çoğu eridi gitti ve en nihayetinde tamamen dağıldı. Şimdi H T Ş'nin kendi askeri e, kapasitesi varlığı yirmi bin civarındaydı. İşte Suriye Milli Ordusu ve diğerleriyle birlikte sayı artıyor. Entegrasyon süreci orada da var. Ama kesin olarak orada nedir şu anda güç tablosu, bunu bilen yok. Amerikan bakış açısındaki temel saik açısından söylüyorum. Amerikalılar on yıldır eğitip donattıkları güçleri Suriye ordusunun omurgasına taşıdıklarında yeni ordu önemli ölçüde Made in U S A damgasını taşıyacak. Belirleyici olacakları bir denklem olacak haliyle, bunu kastediyorum. Yine Kürt kaynaklara göre Şam'a giden heyet, e, yine bu müzakere başlıklarına dönüyoruz. Şam'a giden heyet sınır kapılarını ve e, geçişlerini ortaklaşa yönetmek üzere özel bir komite kurulmasını da görüştü. E, burada da ortak e, yönetimden söz ediliyor. E, diğer taraf ise devredilmesini istiyor. Kapılar derken tabii üzerinde en çok durulan yerler neresi? Irak Kürdistan ile Semalka sınır kapısı var. Irak ile e, Tilkoçer sınır kapısı. E, yine Türkiye ile kapılar var. Kamışlı'dır, Besiye, Kobani. Ayrıca Türkiye'nin kontrol ettiği kapılar. E, tabii bu kapıların da açılması gerekiyor. Türkiye e, işte özerk yönetimin olduğu kapıları kapatı, kapalı tuttu, ambargo uyguladı fiilen. Bir de kontrol bölgeleri arasında fiili kapılar var. Daha doğrusu geçişler var. Ama yani kapı işlevi gibi e, işlevi görüyor daha doğrusu. Menbiç, Rakka, Deir ez-Zor ve Rakka'dan, Rakka'da işte S D G'nin bölgesinden çıkışlarda kontrol noktaları, yollar üzerine kurulmuş kontrol noktaları, bunlar da fiili sınır kapısı gibi işledi yıllarca.
Entegrasyon derken de bekleyen başka bir dosyadan da bahsedelim. iki bin on üçten bu yana Kuzey ve Doğu Suriye'de paralel kurumlar oluştu. Eski kurumlarla birlikte Fırat'ın doğusunda kamu çalışanlarının sayısı yüz elli bini bulduğu söyleniyor. Bu kurumların çalışanlarıyla birlikte entegrasyonu büyük mesele. Sonuçta H T Ş kendi rejimini kuruyor, kendi adamlarını yerleştiriyor. E, bu tarafta da S D G kendi düzenini kurdu. E, bu bir sistem kurma, e, rejim inşa etme meselesi ve burada e, elbette bir çatışma söz konusu. Peki başka bir konuya gelirsek Kürt kültürü, dili ve kimliğinin tanınmasını içeren düzenlemeler. Bunlar ne oluyor ya da bunlar konuşuluyor mu? Burada mesele biraz da aslında Kürt Ulusal Konferansı'nda alınan kararlara geliyor. Kürt partiler ortak bir heyet oluşturup müzakere için Şam'a e, göndermeyi kararlaştırmıştı ama Şam'a ortak e, Kürt heyeti değil, S D G Özerk Yönetim heyeti gitti. Çünkü on Mart Anlaşması'nın çerçevesi bunu, bunu gerektiriyordu. Fakat kültürel haklarla ilgili müzakerelerin ortak Kürt heyetine bırakılması yönünde bir eğilim e, ortaya çıkıyor. Şarkul Evsat'a göre Kürtlerin kültürel hakları ile ilgili mesele Kürt partilerden oluşacak ikinci bir heyete bırakıldı. Heyet geçen ay belirlenecekti malum. Belirlenmedi. Bu ay içinde belirlenecek ve Şam'a gidecek. Tabii Şam tarafı bu konuda ne diyor? Bugün itibariyle herhangi bir şey görmedim. Ee, bunu da ilerleyen günlerde çıkacak bilgiler ışığında yeniden ele alabiliriz. Bugünlük bu kadar. İzleyen, dinleyen, yorum yazan, paylaşan, abone olan, katkıda bulunan herkese teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.